Aleyküm sevgili dostlar, kıymetli takipçilerim.
Assalomu alaykum.
Bugün yine Doğu Türkistan Uygur Mutfağında çok güzel, şahane bir menüyle karşınızdayım.
Kuymak خەلق ئارىسىدا بۇنىڭغا يۇپۇڭزا دېيىشىمىز، ئەسلى بوۋىلىرىمىزنىڭ ئاتىلىرىمىز شېكەر قۇيماق.
Bunun adı şeker kuymak. Her ne kadar halk arasında yupunza dense de biz bu Çinli tabiri kullanmıyoruz.
بۇنىڭ ئۈچۈن مىقداردا ئۇن ئىشلىتىمىز.
Şeker kuymak atalarımızın, ecdatlarımızın bize miras bıraktığı bir menü.
سۈت، چاي
Bunun için hamuruna bir çay bardağı süt, yarım çay bardağı şeker, 2 yemek kaşığı, 2 çorba kaşığı tereyağı, 1 adet yumurta, bir pakette kabartma tozu, çay kaşığının ucunda bir miktar karbonat.
سېلىق ياغ، ماي، 4 دانە تۇز، بىر قوشۇق خەمىر كۆپتۈرگۈچ، بىر چاي قوشۇقىنىڭ ئۇچىدا كىچىككىنە كاربونات، سودا.
Karbonat çok lezzet katar fakat fazla olunca acı yapar hamuru.
خەمىر ئاچچىق بولاپ قالىدۇ. چاي قوشۇقىنىڭ ئۇچىدا يەنە كىچىككىنە تۇز، جايىدا بولسۇن دەپ تۇزمۇ قويىمىز.
Yine aynı şekilde çok az bir miktarda tadı tuzu yerinde olması için tuz koyuyoruz.
بۇنداق تۇز قويىمىز.
Bakın çok az bir miktar tuz.
بۇنى خەمىرىدە شېكەر بولغان، شۇنىڭ ئۈستىگە بولغان، پىشقاندىن كېيىن قۇيماق دەپ ئاتىلىدۇ.
Bütün malzemeleri ben yoğurma kabıma alıyorum, karıştırıyorum ve alabildiği kadar un koyuyorum.
مانا ئەمدى ماللىرىنى قاچىغا قويدۇم، خەمىر بولىدىغان قاچامغا.
Kulak memesinden biraz daha yumuşak bir hamur elde ediyorum.
مەن بۇنى ئارىلاشتۇرۇۋالىمەن. ئارىلاشتۇرۇپ بولغاندىن كېيىن ئۇننى سالدىم.
Hamuru yoğurduktan sonra da bir süre dinlendiriyorum.
ئۇن بىلەن
Ardından merdane ile bıçak sırtı kadar açacağım.
قۇلاق مەمەسىدىن يۇمشاقلىقتا خەمىر لەغمەن خەمىرى
Bizim Doğu Türkistan Uygur Mutfağında her yemeğin olduğu gibi kuymağında onlarca çeşidi var. Bu şeker kuymak çok gayet lezzetli, gayet güzel bir menü çay saatleri için.
خەمىرنى تەييار قويۇپ،
Çorbaların yanında da yiyebileceğimiz, kahvaltılarda, hele kış günü kahvaltıda çok güzel olur.
پىچاقنىڭ كەينى بەك ئاچچىق بولىدۇ. پىچاق كېسىپ بەك تەس بولىدۇ. پىچاقنىڭ ئۈستىگە ئېچىپ، نېپىز ئاچىپ، بۇ زادى ئۆيلەردە بۇنىڭ سىرتىنى خەمىر بىلەن ياغ قويدۇق.
Yanına ayran yapabilirsiniz, sütlü çay yapabilirsiniz. Ben şimdi bunu bıçak sırtı kalınlığında açtım.
سادانى ئۆيلىدۇق، خەمىر كەپتۈرگۈچنى ئۆلدۇق.
Ben kolay olsun diye bir
بۇنى يا پىيالىنىڭكى ئاغزى بىلەن، يا بولمىسا چېلەكنىڭ ئاغزى بىلەن شۇنداق ئېچىۋالىمىز.
tastın, yani bir çorba tasının, bu piyale diyoruz biz. Bu piyale ile kesiyorum.
ئۆزىنىڭ ئانداز
Siz çaydanlığın kapağıyla da kesebilirsiniz. İsterseniz küçük küçük beze yaparsınız.
بۇنى ئېچىپ مۇشۇنداق قىلىپلا، مەن
Böyle bir aparatım var benim. Ortası çiğ kalmasın diye ortasında onunla kesiyorum.
قىلدىم. مۇنداق كەسسەك ئورتىلىرىنى نانغا ئىچىمۇ خام قالماي ئۈستى ئورتىنى كېسىپ قويسا.
Üstünü geçecek kadar yağ koyup orta ateşte kızartıyorum.
مەن ھازىر
Çok hızlı ateş olduğu zaman hemen yanar, ortası çiğ kalır.
كەستىم. ياغدا قىزارتىپ پىشۇرىمىز.
Üzeri yanar, ortası çiğ kalır. Çok hafif ateşte de hamur kendine yağ çeker. Böylece tamamını kızarttıktan sonra üzerine yine sıcakken pudra şekeri serpiştiriyorum.
ھەممىسى پىشىپ بولغاندىن كېيىن شېكەر سېپىمىز. شېكەرنى ئۈستىگە سېپىپ، تويغان ۋاقتىدا مەن ھازىر تەرەپتىن ئەتكەن چاينى قىلدىم.
Hem içinde şeker olduğu için hem üzerine şeker serpiştirdiğimiz için adına şeker kuymak denmiş.
ئاشخانىغا
Ben bunun yanına bir de cevizli, kaymaklı çok güzel bir etken çay yaptım.
قۇيماقنى دەپتىم. بۇنىڭ ئىچىدە غاخوزا ئەمەس، دەپ بىرىمىز.
Sütlü çay. Bu çayın da tarifini ileriki günlerde vereceğim.
ئىسمى چەشمە قۇيماق دەپ.
Denemenizi, mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
بۇ غاخوزا دېگەننى
Şimdiden deneyenlere kolay gelsin, afiyet olsun.
نېمە دېگەن چىرايلىق، ھە؟ شېكەر سەپتىم.
Bir dahaki yemekte görüşünceye kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
سېلىپ، قايماقنى سېلىپ، شۇنداق ئوخشىدى ئەتكەن چاي بىلەن.